Mutfağımdan hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla tam ölçülü, garantili yalancı tiramisu tarifim olacak. Bunun için tenceremizi ocağa alıyoruz. Şu an altı kapalı. İçerisine 1 litre süt artı 1 su bardağı süt ekliyorum. Toplamda 6 su bardağı süt kullanmış oluyoruz. 1 su bardağı toz şeker, 1 tane yumurta sarısı, 4 yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır fark etmez. Ve 4 yemek kaşığı unu ekliyorum. Ve çırpıcı yardımıyla içindeki bütün malzemeler pürüzsüz hale gelene kadar ocağın altı kapalı iken iyice çırpıyoruz. Evet, bütün malzemeler içerisinde eridikten sonra ocağın altını açarak tekrar karıştırmaya devam ederek pişirmeye devam ediyoruz. Evet, kremamız kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika kaynatıp içerisine bir paket vanilya ilave ediyorum. Bu esnada altını kapattım arkadaşlar. Daha sonra 200 gram labne ekliyorum. Ve bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Eğer elinizde tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Ve yine bu malzemeler pürüzsüz hale gelene kadar tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Dilerseniz daha kolaylık olması için mikserle de hazırlayabilirsiniz. Zaten krema sıcak olduğu için çok çabuk eriyorlar. Ve şöyle kedi dili bisküvilerimi hazırladım. 2,5 su bardağı sıcak su, yarım su bardağı süt ekledim. Ve 1,5 yemek kaşığı Nescafe ilave ediyorum. Nescafe yoksa üçü bir arada kahvede kullanabilirsiniz. Evet, kahveleri eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi kedi dili bisküvilerimi kahveli suya batırıp borcama diziyorum. Ben bu şekilde dikdörtgen borcam kullanıyorum arkadaşlar. Dolu dolu büyük bir borcam pastası oluyor. O yüzden 6 su bardağı süt kullandık. Tam yeterli gelmesi için. Evet, bütün kedi dili bisküviler bitene kadar borcamın ilk katını döşüyoruz. Sizler kare borcamda ya da farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Evet, şimdi kremamın yarısını kedi dili bisküvilerinin üzerine eşit bir şekilde döküyorum. Kremamızın kıvamı o kadar güzel oldu ki gerçekten o şekilde bile farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi spatula yardımıyla şöyle düzgün bir şekilde her yerine yayıyorum.
Evet, düzgün bir şekilde hazırladıktan sonra yine şöyle kenara kaldıracağım. Ve ikinci katını da aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Bu tarifte toplamda 2 paket kedi dili bisküvi kullandım arkadaşlar. Ve tekrar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Evet, hazırız. Şu an üzerine kalan kremayı yine düzgün bir şekilde döküyorum. Daha kolaylık olsun derseniz hamur dağıtıcıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ya da benim gibi böyle kepçeyle de hazırlayabilirsiniz. Evet, düzgün bir şekilde yayıyorum. Hazırladıktan sonra dolapta en az 5-6 saat beklettim. Vaktiniz varsa bir gece de bekletebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonra üzerine bolca kakao serperek süslüyoruz. Evet, hiçbir yer görünmeyecek şekilde bolca kakao serpelim. Evet, tiramisumuz hazır. Şimdi istediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde dilimleyerek servis edebilirsiniz. Ben biraz büyük dilimler kullandım. İlk etapta şu şekilde ve tekrar bir kez daha keseceğim. Bundan sonraki dilimlerinizin büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Dilediğiniz, arzu ettiğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şöyle ilk ortadan yapıp diğer kısımlarını da aynı şekilde hazırlıyorum. Toplamda 12 adet dilim elde etmiş oluyoruz. Şöyle sizlere dokusunu da göstereyim. Gerçekten dediğim gibi tam ölçülü, garantili bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstereyim. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimde ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.